Herkese merhaba arkadaşlar. 27 Mayıs Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara'nın. Ankara'nın birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak. Akşam programında ise arkadaşlar İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programında İzmir, gündüz ise arkadaşlar Ankara koşacak. Ankara'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak. Satış bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre mesafe çim koşusunda bir araya geliyor. 7 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 4 numaralı Nala koşan aslında bu tarz bir gruptan çok çok üstün bir safkan. Safkanın aslında oldukça etkili bir pedigrisi var ama sorunlarından dolayı arkadaşlar büyük ihtimalle istenen performansı hiçbir zaman gösteremedi açıkçası. Bir dönem biraz forma girer gibi oldu ama yine de istediği performansın ya da beklentinin çok çok altında yarışlar sergileyen bir safkan oldu. Bu tarz aslında müsait bir grupta uygun kilo, yetenekli apranti her şey lehine gözüküyor. Safkanın bugün için burada iyi bir koşu çıkarması normal sonuç olacaktır. Yani 4 numaralı Nala koşanın bu tarz bir vasat grupta ben biraz daha ön plana çıkmasını beklediğim safkan açıkçası. Yani 4 numaralı safkanı ben muhakkak kuponlarda şans verilmesinin gerek görüyorum arkadaşlar günün ilk ayağında. Bu safkanı kuponlarımızı yazalım. Daha sonrasında dediğim gibi vasat bir safkanların bir araya geldiği dengeli bir grup. 1 numaralı Bye Bye Happiness yine denenebilir. 2 numaralı Muskat yine Müslüm Çelik idaresinde. 5 numaralı Kapaton yine Mehmet Kaya idaresinde şans verilebilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi özellikle 4 numaralı Nala koşanlar arkadaşlar muhakkak iyi bir koşu gelmesini beklediğim safkan, şans vermeye çalışacağımız safkan olsun. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 14 3 yaşlı İngilizler 2000 metre mesafe çim, kum koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 8 tane safkanı izleyeceğiz. Özellikle yine burada 3 numaralı Lady Malayit bilindiği gibi birçok kez aslında tek verdiğim safkan. Beklentimin de oldukça yüksek olduğu safkanlardan biri. Safkan etkin yarışlar yapıyor ama yine de ben kalitesinin altında koşular sergilediğini düşünüyorum. Bir kuva temsilcisi olan safkandan daha etkin, daha kaliteli koşular açıkçası beklediğim safkanlardan biri. Bu tarz bir grupta Müslüm Çelik idaresi start alacağı koşuda muhakkak şans verilmeli. Rakibhanesinde 1 numaralı Çeçen Kızı yine Vedat Abiş idaresinde şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor ve son olarak da 4 numaralı Trinetta yine Akın Sözen idaresinde benim yine şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak. Özellikle 3 numaralı Lady Malayit'ten iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 1 ve 4 numaralı safkanlardan etkin koşu gelebilir günün 3. ayağında.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya geliyor. 7 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu 6 numaralı Şirin mi Şirin'in ben kolay kazanacağını düşündüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor ve kuponlarda risk edilebilir olarak görüyorum. Hem günün arkadaşlar birinci altı için hem de 7'li plase için bu safkandan etkin bir koşu gelecektir. Çok kaliteli bir safkan. Daha önce grup 3 koşu kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Bu grup özelinde çok çok üstünde durduğu bir gruptan start alıyor. Safkan'dan etkin bir koşu gelecektir. Mesafe oldukça uyumlu. Kısa mesafe yarışları daha etkin safkanın zaten. Üzerinde de yine yetenekli jokeylerden Halit Karataş idaresinde start alacak olan safkanın açıkçası ben kolay kazanmasını bekliyorum. Kaliteli bir safkandan iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bu ayağında. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün ikinci altılısı da başlamış olacak. Handikap 17 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan 8 tane safkan izleyeceğiz. 4 numaralı Kuamede Grande bilindiği gibi birçok yarışında açıkçası bu grubun çok çok üstünde gruplarda da birçok kez verdim. Safkan'dan çok büyük beklentim var. Safkan aslında oldukça da etkin yarışları var ama bir şekilde yine de Safkan sonlarda iyi giremiyor yarışa. Bugün için burada Halis Karaç idaresinde start alacak. Ben fark yaratmasını bekliyorum. Etkin bir yarış gelmesini bekliyorum. Halis idaresinde koşacak olan bu koşuda muhakkak yine etkin yarış yapmasını beklediğim bir Safkan olacak. Çok formda bir 2 numaralı Cambaz var. Özellikle son yarışı yani mükemmel koştu. Çok önemli rakipleri yanında çok etkin güzel bir yarış çıkardı. Bugün için burada apranti indirimde almış olan Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir Vedat Abiş idaresinde. Ve yine 3 numaralı Maykon'a da Akın Sözen idaresinde arkadaşlar yine şans Safkan konumunda günün bu ayağında değerlendirebiliriz. Özellikle 4 ve 2 numaralı safkanlar bir tık önde. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi 3 numaralı safkana şans verilebilir gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek 14 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. Dengeli bir koşu. Hemen hemen birçok safkanın artık bir şekilde kendini tabelada yer buldular. Meydana çıkmaya hazır safkanlar var. Artık vaktinin geldiği safkanlar var. Tabi bunlardan ben özellikle 7 numaralı Elşimaik'ten iyi bir koşu bekliyorum. Mali temsilcisi olan Safkan Mehmet Kaya idaresinde katılacağı bu koşuda tatminkar yarışlar yaptı. Bugün burada iyi koşmasını beklediğim Safkan olacak. Cavcav ikilisine ait olan 12 numaralı Regin Luna yine ilk startını, son startını çok beğendim Safkan'ın. Bir Bursa İncir temsilcisi Mücahit Bayır idaresinde start alacağı bu koşuda yine iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Yani 7 ve 12 numaralı safkanlar günün ikinci ayağı için arkadaşlar açıkçası ben de biraz daha ön planda olacak. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Flash Past ve 2 numaralı Boraniel gibi safkanların da değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağında. Özellikle 7 ve 12 rakip hanesinde ise 1 ve 2 numaralı safkanlara şans verilebilir olarak gözüküyor.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre mesafe kumda süt koşusu olarak koşacak. Kupalı önemli bir koşudan bahsediyoruz. 1 numaralı Bildanan her ne kadar ağır kilolu olsa da önemli bir safkan. Son startını yine çok formda bir rakibine geçildi. Yakın ara bir yarış kaybetti. Bugün için üzerinde usta jokey Halis Karataş idaresinde start alacak olan safkandan ben iyi bir koşu bekliyorum ki zaten Bildanan'ın ağır kilodan etkilenirse grupta açıkçası biraz karışır gibi gözüküyor. Burada 4 numaralı Koray çok enteresan bir safkan. Son startını kazandı. Ondan önceki ikinciliği yine kazanabileceği bir yarıştan şanslı eseri açıkçası ikinci kalmıştı. Safkan yani çok çok iyi bir form durumu yakalamış durumda. Çok etkin yarışlar yapıyor. Tabii bugün için burada çok sert rakipleri yanında start alacak ama yine de ben etkin bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Yine 3 numaralı Güven diye şans verebiliriz. 6 numaralı Belalı Tumbol'a şans verebiliriz. Yani burada potansiyeli yüksek önemli safkanlar var. 1 numaralı Bildenan'ın Halis Karataş idaresinde ağır kilodan arkadaşlar etkilenmemiz durumunda kolay kazanabilir ama dediğim gibi safkan kilodan etkilenirse de grup karışır ki çünkü önde tempo kurmayı çok fazla seven safkan var. Bütçemiz dahilinde açıkçası burada biraz safkana şans vermemiz gerek gibi gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre mesafe çim koşusunda bir araya gelecek. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım. Gruptan çok çok farklı bir isim olan 5 numaralı Solar Kingdom'ın usta jokey Gökhan Kocakaya idaresinde katılacağı bu koşuda kolay kazanacaktır. Grup çok müsait. Her şey lehine gözüküyor. Herhangi bir terslik yaşamaması durumunda dediğim gibi safkanın çok çok kolay kazanacağı bir yarışını izleriz. Günün 4. ayağında 5 numaralı Solar Kingdom'ın arkadaşlar dediğim gibi kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya gelecek. 14 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında da. Yine burada yine özellikle beğendiğim 5 numaralı Onyekuru. Son startını çok beğendim. Çok güzel yarış çıkardı. Safkan'dan Müslüm Çelik idaresinde uyum da sağlayacağını düşünüyorum. İyi bir koşu bekliyorum bu Invincible Sun temsilcisinden. Özellikle 5 numaralı Onyekuru'nun arkadaşlar kuponlarda özellikle ön planda şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Bu safkan rakibin noktasında 2 numaralı Benezel bir Trivalis temsilcisi ki Gökhan Kocakaya bu pedigriye iyi biniyor bilindiği gibi. Muhakkak şans verilmeli. 5 numaralı Onyekuru ile rakip hanesinde bu iki safkan biraz daha ön planda duruyor. Yani 2 ve 5 numaralı safkanların ben muhakkak şans verilmesini, daha sonrasında yine ise 3 numaralı Golden Roller'ın yine Ahmet Çelik idaresinde ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Bu safkanın özellikle yarışını çok merak ediyorum açıkçası. Yani özellikle 2 ve 5 rakip hanesinde ise 3 numaralı safkana şans verilebilir olarak gözüküyor. Hatta yeri olanlar için 1 numaralı Agassi bile arkadaşlar günün bu ayağında şans verebiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15.
Dişiler arası olacak bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre mesafe kumda start alacağı bu koşuda 14 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. 6 numaralı Gökçebayır bir Özgünan temsilcisi, etkili pedigrisiye dikkat çekiyor ama yine de kalitesinin altında koşular yapıyor. Bugün için burada Vedat Abiş idaresinde katılacağı koşuda ters bir yarış çıkartabilir. Bu tarz müsait bir grupta bence özellikle ön planda çıkması gereken safkanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise çok tatminkar yarışlar yapan 7 numaralı Açık Kırmızı Ali Kaçmaz idaresinde bomboş kiloyla ilk start alacak olan safkandan iyi koşu gelecektir. 9 numaralı Safira yine çok uygun kilo Mustafa Kemal Kumbasar'la. 10 numaralı Şafak Şahane Mücahit Bayır'la yine bomboş kiloyla bu tarz bir grupta yazılması gereken safkanlar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün son ayağına. Günün son ayağı özellikle 6, 7, 9 ve 10 numaralı safkanlardan iyi koşu bekliyorum. Daha sonrasında yine varsa takip ettiğiniz safkanlar arkadaşlar eklenebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.